Merhaba arkadaşlar, bu videoda yandan burun çizeceğiz. Ee, kullanacağımız malzeme H B kalem, grafit kalemler ama bugün tüm tonlar kullanmayacağım. dört B kullanacağım ve dokuz B kullanacağım. Tabii ki beyaz kağıtta kullanıyoruz. Ee, kalem silgi, hamur silgi de kullanacağız bugün. Ve en sevdiğim malzeme o da benim fırçalarım. E, hatlar karıştırmak için. Ve kağıt zımpara kullanacağız. Hadi başlayalım. Bu yöntem çok basit arkadaşlar. İki tane daire çizeceğiz. Bir tane büyük, ikinci küçük, ikinci biraz büyüğün içinde olacak. Ve bu küçük e, daire burnun şekli verecek bize. Aşağıdan çizdiyseniz ya da yukarıdan çizdiyseniz burnun şekli değişecek. Sonra yukarıdan aşağıya kadar böyle bir hat çizeceğiz. Bağlayacağız daireyle. Sonra ikinci daireyle burnun e, kalan bölümü çizeceğiz. Gördüğünüz gibi. Tabii ki ben normalde ana hatlar açık bir şekilde çiziyorum ama şimdi kalın yapıyorum. E, kağıda bastırıyorum e, size gösterebilmek için. Şimdi e, biraz daha belli ediyorum. Dediğim gibi yukarıdan aşağıya kadar bağlayacağız daireyle. Sonra burnun kalan kısmı ikinci dairenin içinde çizeceğiz. Ve bu şekilde yandan burun çok kolay bir şekilde çizdim. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel, çok kolay bir yöntem bu. Özellikle yeni başlayanlar için. Şimdi yeniden büyük bir daire çizeceğim ve ikinci küçük daire biraz yukarı çizeceğim. Size gösterebilmek için nasıl burnun şekli değişecek. Şimdi e, birinci burun, e, ikinci daire biraz aşağıya kaldı. Şimdi ikinci de e, bu küçük daire biraz daha yukarı yaptım. Sonra yukarıdan aşağıya kadar bir hat çizdim büyük daireye kadar ve burnun kalan kısmı ikinci dairenin üstünde çizdim. Şimdi fark edebilirsiniz, bu burun başka bir şekil oldu. Dediğim gibi arkadaşlar dairenin, ikinci dairenin yerine burnun şekli belli ediyor daha fazla.
Tabii ki hamur silgiyle e, bu ana hatlar, ana daireler sildikten sonra e, fark edebilirsiniz. Daha çok birinci burun ve ikinci burun arasındaki fark. Dediğim gibi bu ikinci daireyi biraz yukarı çizdiyseniz e, burnun şekli daha değişecek. Aşağıya daha doğru çizdiyseniz burnun şekli fark edecek. Şimdi hamur silgili biraz ana hatlar e, açık yapıyorum. Çünkü ben her zaman gibi söylüyorum. E, ana hatlar, ana şekli H B açık bir şekilde çiziyorum. Çünkü sadece gölgeleme ile gerçek bir e, şekil vermek istiyorum. Şimdi gölgeleme ile başladım. Fırçayla biraz e, ana gölgeleme yapıyorum açık bir şekilde. E, ana hatlar e, üstünde fırçayla e, ana hatları karıştırıyorum. Fırçayı zaten daha önce kullandığım için bana e, açık bir e, ton gölgelemesi verebiliyor. Sonra H B kalemle e, bir hatlar çizeceğim. Zaten daha önce başka bir videoda bahsettim. Gölgeleme teknikler çok önemli. Düz hatlar, özellikle cilt çizdiğimizde düz hatlar ya da çapraz hatlar kullanıyorum. Şimdi düz hatlar çizeceğim yukarıdan aşağıya kadar. En önemli şey arkadaşlar, kalemi bastırmayın. Ee, çok hafif bir şekilde e, böyle boşluk bırakmadan düz hatlar çizin e, tüm burunun üstünde. Sonra silgiyle e, ışığın yerlerde belirleyeceğiz ama ilk e, ana gölgelemesi yapıyoruz H B kalemle. Ardından fırçayla karıştırıyoruz. Her zaman kalem kullandıktan sonra fırçayla hatları karıştırıyoruz. Ama bu hatlar tamamen gitmesin, e, kalsın ama çok belli olmasın. Sonra dört B kalemi kullanacağım. Daha koyu bir ton verecek bize. Şimdi alt taraflarda, burun alt taraflardaki kısım biraz daha koyu oluyor. O yüzden dört B ile biraz daha koyu yaptım. Sonra gölgeleme yapacağım. H B kalemle yaptığım gibi ama dört B ile yapacağım. Ama yeniden kaleme hiç bastırmayın. Çünkü tek seferde koyu bir gölgeleme yapmak istemiyoruz. Görüyorsunuz, düz hatlar çiziyorum yukarıdan aşağıya kadar. Ama yeniden çok açık bir ton veriyor bana. Çünkü kaleme hiç bastırmıyorum. Ardından fırçayla bu hatlar karıştıracağız.
Bazı zamanlarda arkadaşlar kalem kullanmadan gölgeleme yapıyorum. Bu şekilde e, grafit pudrası kullanarak ve fırçayı kullanarak biraz e, koyu bir ton alabiliyorum. E, zımpa, zımpara kağıdı kullanıyorum. Onu yoksa siz de başka bir kağıdın üstünde kalemle hatlar çizin. Sonra fırçayla e, sürün. Bu şekilde fırça size biraz koyu bir ton verebiliyor. Şimdi dokuz B kalemi kullanıyorum. dokuz B kalemim bir taraf keskin yaptım, bir taraf e, keskin değil. Bunu zımpara kağıdı kullanarak yaptım. Daha e, başka bir videoda gösterdim niye öyle yapıyorum. Keskin taraflarda çok ince bir hatlar çizebiliyorum. Yardımcı oluyor kirpikler, saçlar, kaşlar. Öbür tarafta gölgeleme yapabilmek için. Ama yeniden bu kalem çok koyu, o yüzden hiç bastırmıyorum. Normalde burun e, yandan çizdiğimizde alt tarafta koyu oluyor, yan tarafta koyu oluyor ama üst tarafta biraz daha açık oluyor. O yüzden ben biraz e, yukarıdaki etraflar çok sürmüyorum. Sadece yandan ve aşağıdaki taraflar fırçayı ve kalemi sürüyorum. Gölgeleme benim için daha önemli arkadaşlar. Tabii ki ana hatlar, ana şekli önemli ama gölgeleme ile gerçek bir sonuç alabiliyoruz. Ee, zaten görüyorsunuz şimdi burnun gerçek şekli ortaya çıkmaya başlıyor. Ve her zamanki söylüyorum arkadaşlar, çizmemiz temiz tutmamız gerekiyor ve açık yerlerde, açık ton yerlerde de temiz tutmamız gerekiyor. O yüzden hamur silgiyle ya da kalem silgiyle her zaman e, temizlemeniz lazım. Şimdi ışığın yerlerde e, yapıyorum hamur silgiyi kullanarak. Kalem silgi yoksa hamur silgi kullanabilirsiniz. Başka bir videomda da göster gösterdim. E, onu da izleyebilirsiniz. E, gölgeleme teknikler video. Sonra yeniden dokuz B kalemle daha koyu bir gölgeleme yapıyorum. Ben normalde tek seferde koyu gölgeleme yapmıyorum. Üst üste çizmeye çalışıyorum. Ee, bu şekilde bu teknikle benim çizimim daha gerçek, daha güzel bir sonuç oluyor. Ee, ve hata yaptığımızda kolayca bir şekilde e, düzeltebiliyoruz. İz bırakmadan ya da bizim çizimimiz mahvetmeden.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, gölgeleme tekniği çok önemli. Üç tane kullandığım teknikler başka bir videomda gösterdim. Çapraz hatlar, düz hatlar ve daire şeklinde hatlar ve bazı zamanlarda fırçayı kullanıyorum. E, grafit kalem pudrasıyla, fırçayla kalem kullanmadan bir gölgeleme, orta ton ya da koyu bir gölgeleme yapabiliyorum. Şimdi kalem silgiyle e, ışığın yerlerde, açık yerlerde daha da belli edeceğiz. Kalem silgi yoksa arkadaşlar siz de hamur silgiyi kullanabilirsiniz. Her zaman silgiyi temiz tutmamız gerekiyor. Ee, bize beyaz bir sonuç verebilmek için her zaman silgiyi temizleyin. Çünkü ben beyaz kalemi kullanmamızı tercih etmiyorum. Ee, bazı zamanlarda özellikle dudak çizdiğimde, o zaman da çok parlak bir dudak çizdiğimde kullanıyorum ama en son kullanıyorum. Ama yeniden tercih etmiyorum çünkü çizmemize gerçek bir sonuç vermiyor. Bu şekilde daha doğal, daha gerçek bir sonuç verebiliyor bize. Zaten gerçek sonucu şimdi ortaya çıkmaya başladı bence. E, silgiyi kullandıktan sonra burnun şekli daha da güzel oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar çok kolay, ana şekli çok kolay. Yeter ki gölgeleme yapmak için pratik yapın. Kalemi kağıda bastırmayın ve kalem kullandıktan sonra fırçayla hatları karıştırın. Şimdi yeniden dokuz B ile biraz daha koyuluk yapıyorum. Ee, burnun etraftaki hatlar daha koyu yapıyorum. Bu açık yerlerde daha belli olsun diye. Ve her zaman kağıt temiz tutuyorum. Hamur silgiyle ya da kalem silgiyle, çünkü ben bant kullanmıyorum. Kaç seferde kullandım, benim kağıdım mahvetti. O yüzden hamur silgiyle ya da kalem silgiyle e, kağıt temizliyorum hep. Sonra yeniden e, biraz daha koyu bir gölgeleme yapıyorum. Dediğim gibi ben üst üste çizmeye çalışıyorum. Burada hiçbir çizime bakmadım. E, kendi kafamdan e, çizim ve gölgeleme yapıyorum. Şimdi mekanik kalemle e, biraz koyu bir hatlar çiziyorum. O da çok yardımcı oluyor benim için. Kaşlar, kirpik, saç çizdiğimde ya da ince bir hat çizdiğimde e, mekanik kalem çok yardımcı oluyor. Bu mekanik kalem iki B, e, biraz koyu oluyor. E, tavsiye ederim sizin için.
Ve sonuç bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi yeter ki kalemi bastırmayın, beyaz kağıdı kullanın. Çok kolay bir şekilde burun yan taraftan çizdik. Başka bir şey öğrenmek istiyorsanız yorum yazın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.